Her seferinde nasıl çatıya çıkabiliyor ya? Noob, ben noob. Come come. Bir dakika gel gel. Ben noob. Bir dakika bana noob diyor chat, bir dakika. Dur lan dur, buna deagle. Yeah bebeğim sen kime noob lan? Lan kime noob? Aa buradan ses alıyorum. Gel. Hop. Gel babana gel gel. Taktiks modon. Bir tane önüme buzu açarım. Böyle
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
bir dönerim, şunu kafaya bir vururum.
Aman tanrım git.
Oy kardeş merhabalar. Ya arkadaşlar bak sıkılmaya başlıyorum ama hadi hızlı çıkın ya. Abi abi bu adam her seferinde nasıl çatıya çıkabiliyor ya? Noob, ben noob. Come come. Bir dakika gel gel. Ben noob. Bir dakika bana noob diyor chat, bir dakika. Sinir krizi. Mafya come bro bro. One v one come come. You noob noob noob. You ve you very noob. Come come bro come. Come come. Come come come. I have I have. Custom I have come. Okay come. Benim ben var ya laciverte boyumasam bak benim adım Ayhan değil. Gel. Ağlay ağlayacaksın ağlayacaksın. Ha arkadaşlarını mı çağırdın? Lan sizin var ya üçünüzü birden zıplatmazsam bekle.
Var mı abi?
Ha var var.
Beni de alsana abi.
Başladım oğlum, üç vs bir başladım. Ben deli oldum ya. Chat bunlar ilkel ne oynar? Abi bunlara direkt ağaç kakan al. Takılmazsa oynarım abi. Abi kafayı yedirdi çocuk. Bu bir. Gel gel abin nerede? He, senin ağzına yumruğu attım. Bak canı bir, gel buraya gel. Gel buraya. Velet. Aç lan onu. Aç aç. Aç aç. Ulan kimle uğraşıyorsunuz lan? Keşke Skyler alsaydım da ağızlarına bak nasıl sıçıyor. Abi ilk oyunu vermemem lazım da dur bak. Dur lan dur, buna deagle. Yeah bebeğim sen kime noob lan? Lan kime noob? Lan kime noob oğlum? Kim noob lan? Gruptan atıp duruyor ya. Bak ona sinirlendim he. Harekete harekete de değil arkadaşlar. Harekete niye bu kadar sinirleniyorum oğlum? Hadi bir U M P show gelir Ayhan Aygün'den. Bebeğim yat yere. Nasıl ölmedi lan o? Kaç tane var oğlum bunun? Aha buradan ses alıyorum. Gel. Hop. Gel babana gel gel. Gül. Yakışıklı. Abilerini çağır şimdi de üstümde hareket çekiyor de. Gülüyor da üstümde de. Evet. Ananı! Ben biliyordum orada bir yerde. O kadar da bekleyeceğini düşünemedim ama dedim aşağıda falan bekliyor. Gel gel sana one shot var gel. Ağzına kafasına vurduğumun. <laughs> Chat ya ben çok çok eğleniyorum. Tactics Modon. Bir tane önüme buzu açarım. Böyle
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
bir dönerim, şunu kafaya bir vururum.
Aman tanrım git.
Ondan sonra şöyle ilerlerim. Ondan sonra arkadaş sol taraftan kafasını gösteriyor derken
Ya.
Buradan gel. Ya önümdeymiş ya. O bayrak dikiyor. <laughs> Oğlum size başlatı iniyorum oğlum ben de oğlum size dalga geçiyorum. Ya abi ben niye bunlara bu kadar avans veriyorum ya? Çok, çok hafife aldım arkadaşlar. At lan yere. <laughs> E abi abi. Lan alana mı öldürttünüz adamı? Şu bir. Bu iki. Kanka biraz hızlı gelin hızlı. Ah bu bize noob diyen mafya mı? Gel gel gel. He kafasını uzaya yolladım he. Yakışıklı. Bana isterseniz biriniz gösterme cüretinde bulunun ha. Yat bakayım abisi. Bu onu kaldıracak. Şimdi bak bak. Dayanışma budur arkadaşlar. Dayanışma budur. Devam edin nooblar. Ah benim ikinci noobum. Ah ah ah. Kaldır bakayım. Ay bana noob diyen şeker çocuğa bak sen. Merhabalar. Ya arkadaşlar bak sıkılmaya başlıyorum ama hadi hızlı çıkın ya. Bak sıkılmaya başlıyorum. Oyun sarmıyor beni böyle şekilde. Ha seni gidi. Ha seni gidi tıfıl fare. Kaldıracağım mı? Lan bu ölmüyor ha. Bak, yapılır arkadaşlar. Oy kardeş çok güzelsin yani. Bak taktik yapıyor, bana nereden geliyor bak. Ya kankam hiç seni kurtarmaya bile gelmediler ya. Abi bunlarda bazılarında Skyler var. Bak hemen rush atıyor, görüyor musun? Kafasına vurmama rağmen. Şekerim gel gel gel. Oğlum. <laughs> Oo üç kişi olmuşlar. Kanka. Bir şey diyeceğim, hesaba başka adam mı soktunuz kanka? Hiç fark etmez, hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Diğeri de gelsin. Tamam gönder gelsin. Ha. Eee. O yenilik gülen bir mal sen varsın be kardeşim ya. Vallahi bak bilerek oyun salıyorum ya. Vallahi bilerek oyun salıyorum chat. Bu arada bize noob diyen mafya oyundan çıkmış. Mükemmel arkadaşımız. Bak bu diğeri de çatıya mata arıyor oğlum. İnsan arkadaşlarını bırakır kaçar mı lan? Ah! Lan! <laughs> Ay, şimdi ben sizi delik deşik etmeyecek miyim? <laughs> Çatıya çıkmış bomba atıyor. <laughs> Çok komik bunlar ya. Onlar diyor ki arkadaşlar, Ayhan abi diyor, bizi diyor al diyor böyle, tamam mı? Yerden yere vur diyor arkadaşlar. Bizi bak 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 bak. Senin kafana tüküreyim ben.
Hop bu şekilde bizim kafamızı uçur Ayhan abi diyor. Bak çocuk. Seni ciddi anlamda sakat ederim çocuk. Seni ciddi anlamda sakat bırakırım.
Bitmen'le özel bölgendeki tüyleri kolayca al, tüy.